Merhaba, soruda verilenlere geçecek olursam şurada belirtilen kenarın uzunluğu bizden istenmekte. Şu kenarın uzunluğu 8 birim olarak verilmiş. Burada kısa bir kenar var, 1 birim olarak uzunluğu verilmiş. Ve bu kenar burada görülen yay parçasını iki eşit parçaya bölüyor. Bir de verilenlerden bir tanesi burada görülen bu kenar yarım çemberin çapı. Öncelikle en temel bilgi, çapı gören çevre açı 90 derece olur. Buradan ben bu dikliği çizebilirim. Şu kenarı uzatacak olursam bakın. Görüldüğü üzere eğer burası da 90 derece ise şu iki kenar birbirine nedir? Paraleldir. Bakıldığında şuradaki yayların uzunlukları alfa alfa olursa buradaki açı, çevre açı alfa derece olacaktır. Eğer bunlar birbirine paralelse burası da alfa derece olmalı. Peki bu özellik merkez açı alfa ise alfa derecelik bir yayı gören bir açı var burada. O zaman ben şu noktaya merkez diyebilirim. Bakıldığında burada bir üçgen benzerliği uygulanabilir. Çünkü burası da artık ne? Çap ve yarıçap çapı ikiye bölüyor. Dolayısıyla burası 8 birimse şuradaki uzunluk 4 birim olacaktır. Bakın buradan görülebileceği üzere ben yarıçapı rahatlıkla bulabilirim. Nedir? 1 artı 4 5 birim. Bakıldığında x'i bulmak için şurada x'in yarısı kaç birim olacaktır? 3, 4, 5 üçgeninden 3. X'in diğer yarısı da 3 olacaktır. Böylelikle x 6 birim olarak bulunabilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu tip soruların çözümünü merak ediyorsanız kanala abone olabilirseniz sevinirim. Bir sonraki soru çözümüne kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.